Evet, selamlar herkese. Bugün Shazam Fury of the Gods nasıl videosuyla karşınızdayım. Yani çok fazla kişinin önemsediğini düşünmüyorum bu filmi veya beklediğini. Ben fragmanını bile seyretmedim açıkçası. Filmin çok bir numarası yok aslında. Birkaç eğlenceli sahne var. Birkaç güzel espri var. Onun dışında çok sıradan bir süper kahraman filmi diyebilirim. D C evreni sıfırlanacağı için çok büyük bir önemi de yok bu filmin. Sıfırlanmasaydı da çok büyük bir önemi yok gibi duruyor açıkçası. Büyük ihtimalle bu yeni D C evreninin olacağını bilmeden yazdılar ve çektiler bu filmi diye tahmin ediyorum. Onun için bile yani D C evreniyle ilgili hiçbir bağlılığı, adam akıllı bir bağlılığı yok yine. Dediğim gibi birkaç espri güzel, birkaç sahneler güzel ama film genel olarak hikayesiyle, karakterleriyle çok sıradan, ilgi çekici bir film değil açıkçası. İlk filmden daha mı iyi? Çok zannetmiyorum açıkçası. İlk filmi de hatırlamıyorum çok fazla ama şimdi spoilerlı konuşalım biraz. E, filmin sonunu konuşacağım aslında. Billy'nin öleceğini hiç tahmin etmezdim. Bu gerçekten de iyi bir sürprizdi ama, e, Wonder Woman'ın filmde gözükeceğini T V spotlarıyla gösterdiler. T-, son T V spotunda artık Wonder Woman gözüküyordu. Filmin sonuna kadar da Wonder Woman hiç yer almadığına göre elbette ki Billy'yi gelip kurtaracak kişi olduğunu tahmin edebiliyorsunuz film seyrederken. Yani eğer yer almasaydı hiç, hiçbir T V spotunda güzel bir sürpriz olabilirdi gerçekten. Tabii ki yapacak bir şeyleri de yok. Filme izleyici çekmeye çalışacaklar. Wonder Woman'la çekmeye çalıştılar. Çünkü yani seyretmenin bir amacı yok. Hiçbir devamı olmayacak büyük ihtimalle bu filmin. Bir de jenerik sonrası sahneler var. O sahnelerin de hiçbir önemi kalmıyor açıkçası. Ee, bir devamı olmayacağı için şu anlık e, çok da iyi sahneler değil açıkçası zaten. Şimdi D C evreninin geleceğiyle ilgili konuşalım. Artık son filmlerini seyrediyoruz. Eski D C'nin diyebilirim. Bundan sonra, bu seneden sonra da James Gunn'ın başında olduğu D C evrenini seyredeceğiz. Daha önce Shazam'in, Wonder Woman'ın veya Aquaman'in tekrardan rollerine devam edebileceğine dair ihtimal olduğunu söylemişti James Gunn ama yani ben, e, en azından bu Shazam'le bu filmleri yaşamış, bu filmin devamı şeklinde bir Shazam göreceğimizi zannetmiyorum. Dediğim gibi film çok önemli bir film değil, e, iyi bir film de değil. Ortalama, ortalamanın biraz altı, vasat bir film diyebilirim. E, zaten D C evreninde sıfırlanacağı için artık hiçbir önemi kalmıyor bu filmin. E, Flash, Blue Beetle ve Aquaman'le de D C evreni bitecek. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Siz de filmle ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yani unuttuğum bir şey olduğunu zannetmiyorum. Unuttuysam da çok da önemli değil açıkçası. Sonraki nasıldı videolarında görüşmek üzere. Bay bay.